Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere hatmin çiçeğini tanıtmak istiyorum. Bu benim bahçem. Tam kapının önü. Arkadaşlar ben bunu geçen sene tohumunu ekmiştim. Sadece yaprak olarak çıktı. Ve bu sene böyle bu boyuta geldi. Bahçemde. Şu benim kayısı ağacım. Arkadaşlar hatmin çiçeğini biliyorsunuz. Çay oluyor. Ben uzman değilim ama bitki çaylarını severim. Her zaman alıp demlerim. Bunu belki siz de bilmiyor, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bile, bilemeyeceğim ama ben bildiğim kadarını size söylemek istiyorum. Hatmin çiçeği çok faydalı bir çiçektir. Şöyle şurasından koparıyorlar ve bunu gölgede kurutuyorlar. Kaynamış ılık sütün içine atıyorlar ve çayını da demliyorlar. Çok faydalıdır. İdrarı söker, böbrek ağrılarına, mide ağrılarına, bağırsak ağrılarına. Uzman değilim ama öyle söylüyorlar. Çünkü her derde devaymış. Çok faydalı bir bitki. Ve ben bunu e, kullanmak için e, dikmedim, ekmedim. Sadece süs amaçlı bunu kapının önüne ekmiştim. iki üç tane daha var. Fazla gelirse tabii ki de kuruturum. Boşa gitmesin gibisinden. Ama çok hoş, çok güzel. Bordo çiçekleri var. Size de göstermek istiyorum. İleriki zamanlarda biraz birazını toplarım, kuruturum. Çay için tabii ki de kuruturum. Faydalı çünkü. Çok faydalı. Evet. Şurada da begonvil çiçeğim var. Güneşe koydum. Begonvil çiçeğini kışın içeri alıyorum ben. Saksıda tabii ki. Bahçe toprağında. Şöyle size de göstermek istiyorum. Gece gündüz dışarıda. Böylece nemli yeri var. Nemli yeri. Her zaman suluyorum. Yani bir şey olmuyor. Burada da iki tane domatesim var. Kovanın içine diktim. Çok da güzel oldu. Tomurcuk da yeni yeni. Evet arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.